Gündem İmamoğlu ve Özgür Özel'in ailece Paris'e olimpiyatları seyretmeye gitmesi, ne kadar para harcadığı. Zenginin malı züğürtün çenesini yorar. Bu bizim atasözümüz de. Yıllarca makarna yesek de olur, onu bulamayan da var kafası var ya, işte onlar şimdi gıcık oluyorlar. Bunlar Parislere gittiler. Orada ne yapıyorlar, ne harcıyorlar, niye gittiler, niye gittiler? La ben gidemiyorum, onlar niye gidiyor? Kafa bu kafa arkadaşlar. E peki sen yıllarca kaderine razı oldun. Gitmesek de olur. Buna da şükür, Allah'a şükür. Yiyelim makarnamızı, keyfimize bakalım. Onu bulamayan da var diyordun ya. Yani ama buna karşılık da Mercedesler takır takır 40 tane peş peşe gidince ona da seviniyordun. Değil mi? Uçaklar peş peşe gidince ona da seviniyordun. Hiç binmediğin uçağa, binmediğin Mercedes'e. İşte gitmediğin Paris'e de birileri gider arkadaşlar. Bu iş böyledir yani. Mesele şu, ben de gidebilirim inşallah. Ben de gitmeliyim. Kafa bu olmalı. Ben niye gitmiyorum olmalı. O niye gitti değil. Onun gittiğine o gitmesin değil. Hani paçasından tutup yapışmayacaksın. Bir cehennem fıkrası var ya, hani her kazanın başında zebani varmış. Türklerin kazanının başında zebani yokmuş. Çünkü demiş onun alttan çıkmak isteyeni paçasından tutup <laughs> indiriyorlar. Onun başında beklemeye gerek yok demiş yani zebani. Onun gibi yani yükseleni, gezmeye gideni, eğlenmeye gideni, para kazananı kıskanmayacaksın. Ben de yapabilirim inşallah. Benim çocuklarım da yapabilir. Ben niye yapamıyorum? Hedef bu olmalı arkadaşlar. Sizin, bizim, hepimizin Parislere, Londralara, Amerikalara gidip gezebilmemiz lazım. Çünkü onlar takır takır geliyorlar buraya. Yani gidin bir Fethiye'den, Marmaris'ten, Alanya'dan gezin. Hatta İstanbul'un Galata'sını, Eminönü'nü, Sultanahmet'ini bir gezin var ya, gavurlar gelmişler, zebil gibi para harcıyorlar. E bu gavurlar gelip sen de harcıyorsa sen de gidip gavur memleketlerinde para harcayabilmelisin. Ben gavurlara niye gideyim? Niye? Gavurun Mercedes'ine biniyorsun, gavurun uçağına biniyorsun, gavurun telefonunu kullanıyorsun, gavurun Coca-Cola'sını içiyorsun da gavurun memleketine gitmek mi seni geriyor, seni bozuyor mu yani? He? Gavurun Starbucks'ı Medine-i Münevvere'de Peygamberimizin türbesinin tam karşısında. Türbeden çıkın böyle yeşil türbeden karşıya bakın, Starbucks'ı göreceksiniz arkadaşlar. Gavur her yerde. Ha, gavura eğer bozulup orucunu bozarsan gavura kızıp ayazda kalırsın. Arabaya binemezsin, uçağa binemezsin, deveye mahkum kalırsın. O, ha, deve de senin değil, o da Arap'ın. Hani, okey?